Amanos Dağları'nda 3 gündür devam eden yangınla mücadele sona erdi. Mersin'deki yangına 3 uçak, 21 helikopter, 175 arozöz, 20 iş makinesi, 25 su nakil aracı ve 850 personelle müdahale edildi. Yangında can ve mal kaybı yaşanmadı. Tedbir amaçlı evlerinden çıkarılan vatandaşlar da hanelerine geri döndü. Yangın uzun uğraşlar sonrasında kontrol altına alınabildi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli açıklamasında Mersin'de yaklaşık 1500 hektar alanın yangından etkilendiğini duyurdu.
Yaklaşık 1500 hektar alan bundan etkilenmiş vaziyette. Bir kısmı örtü yangını. Yani alanın tamamı yandı diyemeyiz. Ama 1500 hektarda toplamda bir hasar gözlemlenebiliyor. Yangının kaynağı enerji nakil hattından kaynaklandığı şüphesiyle 4 kişi gözaltına alınmış vaziyette. Soruşturmaları devam ediyor. Hatay Hassa Gazel Uşağı ile alakalı da yine Perşembe günü çıkan saat 19.46 sularında çıkan, aynı anda iki ayrı noktada çıkan yangınla alakalı 39 saattir devam eden yangın.
Tarım ve Orman Bakanı Pakdemirli, Hatay Hassa'daki yangının da kontrol altına alındığını, 200 hektar alanın zarar gördüğünü söyledi.
Bu yangında 200 hektar alan da etkilenme var. Bunun da bir kısmı örtü yangını. Tabii ki Hatay özelinde özellikle yolların olmaması, arazinin sarp olması, her iki yangın özelinde de sıcaklığın yüksek, nemin düşük ve rüzgarın yüksek olması negatif yangınların seyrini etkiledi. Hatay'da can ve mal kaybımız yok. Yangının çıkış sebebiyle ilgili Hatay özelinde kolluk kuvvetlerimiz araştırmalarına devam ediyor.